Quba'da bir okula gelmiş durumdayız. Burası işte birden on birinci sınıfa kadar okunuyor. Bu okulda Türkiye'deki şey mantığı yok yani. Hani birden dörde bir okulda, dörtten sekize bir okulda, sonra lise, o liseye geçme falan yok. Burada birden başlıyorsun abi. Üniversiteye gidene kadar aynı okulda okuyorsun. Şeyi göstereceğim burada. Bu binayı fark ettiyseniz muhtemelen Sovyet yapımı bir bina. Hani şu yapı tarzı, U şeklinde bir yapı tarzı. Hem de sütunları görüyorsunuz zaten. Bu Sovyetlerden olma bir bina. Zaten okulun tam önünde de bir heykel var. Kırgızistan'daki önceki videolarda da gördüyseniz bu tarz bir yapı muhtemelen, hani şu an okulun tarihini bilmiyorum ama Sovyetlerden kalma. Şu hemen şurada bakacak olursanız ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra burada anıt var. Şehitler Anıtı diye bir anıt. Bu okullarda okumuş öğrenciler oluyor. Şehit olmuş ikinci Karabağ Savaşı'nda. İşte ya bu okulla ya da bu şehirle alakalı şehitler burada okullarda şehitlik alanında yapılıyor. Okulların bir köşesinde.